ve kainatın efendileri. Benim adım Edim. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusu. İşte bu da Titre. Benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına Güç <laughs> bende artık! titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de Heymen oluyorum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece üç kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve orku. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz. esteimar çok sıkıcı. Oynayabilecek başka bir şey çağırmalıyım. Büyücünün sihir kitabı sayesinde muhteşem bir keşifte bulundum. Denklemim ve büyücünün sihri sayesinde yeni bir evren buldum. Karanlık boyut bizimkine çok yakın bulunuyor. Bu yakınlık Eternia'daki bilim ve büyücülük sayesinde hassas bir dengede duruyor. Dengeyle beraber bariyerde yıkılır. Umalım da yıkılmasın. O şey aç görünüyordu. Ne hissettiğini biliyorum. Hadi yiyelim ha ne dersin? Burada oynayacak ne var acaba? Hı? Yalnız oynamaktan sıkıldım. Belki bu oynamak istiyordur. Günün parlak ışığının altına çık bakalım. Küçük yaratık buraya gel oynayalım. <laughs> Vay canına işe yaradı. Hadi dışarı çıkıp oynayalım. <laughs> Bu da neydi? Ne? Ne, neydi canım? Birden soğudu. Sanki kapı açıldı. Burası ne zamandır hayal ettin? Bunların sebebi nedir ha? Sihir. Bunun arkasında kimin olduğunu tahmin edebiliyorum. Aha. Peki Orko nerede? Orko! Orko, Galiba başım dertte. <gülüyor> <gülüyor> tamam, saklambaç, saklambaç oynuyoruz. Bak, Deymar'ın resmi yok olmuş. Biri karanlık boyuttaki iblis Deymar'ı çağırmış olmalı. Bence orku konusunda çok haklısın. Onu hemen bulmalıyız. Buna bakılırsa Deymar bir kozanın içinde ve kozadan çıktığında iblis ordusu karanlık boyutta açılan kapıdan Eternia'yı istila etmeye gelecek. Adam yardıma ihtiyacımız var. Gölgelerin gücü adına... Oh, i̇şte en sevmediğim bölüm. Hiç bende artık. Neymar'ı bir an önce bulup karanlık boyuta göndermek zorundayız. Evet. Varlığı bir sürü tuhaf şeyin olmasına sebep oldu. Onu geri yollayacağız. Hadi gidelim. Gölgeler Şatosu'na giderken yolda anlatırım. Gölgeler Şatosu. Evet. Orkoyu bulmak için büyücüden yardım isteyeceğim çünkü. arttın iskeletor? Evet. Cihazlarım Rendor'un sarayının yakınında olağanüstü bir güç artışı gösteriyor. Bunu araştırmanı istiyorum. <laughs> Bu da ne? Bunu ödeyeceksin pis cadı. Bunu ben yapmadım. Evet, sen yapmadın. Peki kim yaptı? Bilmiyorum. Bu güç fazlalığı gerçeği değiştiriyor. Bir an için gücüme emdiler. Demek bu güce sahipler. Onu benim için bul ve çabuk ol. Bulacağım. Ama kendim için. Senin için değil iskeletor. Kürem neredeyse bitmek üzere. <laughs> Olamaz, küre mahvoldu. İmen, <laughs> hemen buraya gel, bir şey gücümü emiyor. Büyücü beni çağırıyor. Gölgeler şatosuna gel, İmen. Birazdan oradayız büyücü. Acele et atılgan. Umarım Hymen Orkoyu bulma konusunda bizden şanslıdır. Kötüleyin. <laughs> Şansınız artık tükenmek üzere. Kıpırdayamıyorum. diyemiyorum. Buradan gelen tuhaf bir güç artışı belirledik. Bu da ne? Bir sihir kitabı. Gücün kaynağı bu olmalı. <laughs> Bunu öğrendiğim zaman döneceğim. Tanrı'ya şükür hareket edebiliyoruz. Ama artık kötülüğünü durdurma şansımız olmayabilir. Gölgeler şatosu denen bir yer var. Orada saklanabiliriz. Ah <laughs> çok uykum geldi. Üzgünüm ama hemen uyumalıyım. tamam. Burada durup uyuyoruz. <laughs> oh, iyi fikir Deymar. lerin bunu yapmaması lazım. Bunu onlara söyle. Hadi buradan gidelim. Ha, <laughs> işte ihtiyacım olan büyü. Evet iskeletor. Gerçekten ne kadar güçlü olduğunu göreceğiz. Yine ne istiyorsun? Senin gücünü iskeleto. <laughs> Ve şimdi o benim olacak. Kötülüğün bu hiç komik değildi. Benden bir şey saklıyorsun cadı. Ve ne olduğunu öğreneceğim. Neymiş? <laughs> galiba hala uyuyor. Eğer söylediklerin doğruysa cadı, yakında Eternia'nın hükümdarı ben olacağım. <gülüyor> <gülüyor> Bütün Eternia'da ani güç dalgalanmaları var. Eternos şehri tamamen yıkılmış. Ama Tanrım. Etkiler kötüleşiyor gibi. Kötüleşiyor majesteleri. Ve biz Orko'yu bulana kadar da böyle devam edeceğiz. Geler şatosuna ulaştık sayılır. Yine ne oluyor? <laughs> Bu defa şansımız varmış. Evet öyle. Şansımız tersine dönmeden buradan gidelim. <laughs> Demir. Ha Gölgelerin gücü adına kapının açılmasını emrediyorum. Orko burada değilse büyücü onu bulmamızı sağlayacaktır. Umarım bunun ne olduğunu biliyordur. Dila, Atılgan, acele edin, büyücüyü bulun. Himen kapının arkasında kaldı. Aha, ona yardım edemem. Dışarıda ziyaretçiler var. Bir tanesi seni arıyor. Diğeri ise senin aradığın kişi. Deymar, bizi epeydir peşinden koşturuyorsun. <gülüyor> <gülüyor> Haklısın. Ama kaderimiz bunu gerektiriyor. <laughs> Bu bir enerji alanı. Sen de kimsin? Ben Daimarım. Karanlık boyutun kralıyım. Yakala! Onun gücü benim olmalı. fena değil. Şimdi de bunu dene. <laughs> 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 Bana gelin iblislerim. Yeterli artık benim. Henüz değil Deymar. <laughs> ederim. Peki baş belası. Bu seni yolumdan uzaklaştırmaya yeter. Bakalım buna ne diyeceğiz? <laughs> Henüz son gülüşünü yapmadın Deymar. Daha sağlam ipi olan var mıydı? Bunu kıramıyorum. Dayıma dur. Orko geri çekil. Sen benim arkadaşımsın. Bize neden saldırıyorsun? Çünkü bu benim kaderim. Hayır dayıma. Yanılıyorsun. Kendi kaderini yaratabilirsin. Eğer gerçekten istersen değişebilirsin. Sen ve Orko arkadaşsınız. Hayatını arkadaşlarına geçirmek istemez misin peki? Seni kendi şiddet dolu amaçları için kullananlar yerine arkadaşlarına birlikte olmak <laughs> istemez misin Deymar? <laughs> düşün Deymar. Sadece düşün. Bu hoşuma gitmedi iskelet oğul. Hey sen bir aptalsın. Deymar asla düşünmez o sadece üstlerine hizmet eder. O benim emirlerimi uygulayacak. <laughs> Bu doğru mu Deymar? Kaderini değiştirmek için fırsat buldun. Bence bunu boşa harcama. <laughs> Belki de Deymar'ın karar vermesine yardım edebiliriz. Göremiyorum. Biz Yılan Dağı'na dönene kadar felç ışını onu tutacaktır. Ne? Dila Orko, acele edin. Deyman, uyan ve kendine gel. Bunu yapabilirsin. Kurtulmamız gerekiyor. Sen İmren'e bir büyü yap. Şimdi beni çok kızdırdın, hemen Katıl bana Deymar. Eternia'yı birlikte yönetebiliriz. Kendi kaderimi ben belirleyeceğim İskeletor. Ve kaderimde senin gibilere yer yok. Hayır. <gülüyor> <gülüyor> yolculuğa çıkma zamanı İskeletor. Uzun bir yolculuğa. <laughs> Sen haklıydın Eymen. Benim kaderim bana aittir. Seni arkadaş olarak görmek isterim. Bu hoşuma gider. Beni unutmayın. Hayır küçük dostum. Seni unutmayacağım. Ama şimdi kendi boyutuma dönmek zorundayım. Yine görüşeceğiz Deymar. Her şey için kendime iyi hissediyorum. Evet, hissetmelisin. Bugün gerçekten çok değerli bir şey buldum. Buldun mu? Ne? Bir arkadaş. Neymar <laughs> çok farklı biriydi, değil mi? Orko sihir yaptığı zaman nasıl bir şeye yol açacağını bilmiyordu. Ama kısa sürede onunla başa çıkamayacağını anladı. Gerçek sihirler, iblisler yoktur ama başka sorunlar vardır. Tıpkı Orko gibi bazen sorunların çok büyük olduğunu görürsünüz. Böyle anlarda size değer veren çok kişi olduğunu unutmayın çocuklar. Onlarla konuşun. Ne olduğunu anlatın. Bu doğruya atılmış ilk adım olacaktır.